Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tekrardan dokuzuncu sınıf fizikle karşınızdayız. Bugün ne yapacağız tabii ki? İkinci dönem birinci yazılı çalışması yapacağız. Bu çalışmada tabii ki neler göreceğiz? İşte kuvvet ve hareket, iş güç, enerji konuları ve bunun yanında ısı ve sıcaklık konularıyla ilgili sorular çözeceğiz tabii ki. Burada ne yapacağız? E, bugünkü videomuzda, videonun sonunda başarı merkezimize bağlanacağız. Oradan ekstra ne yapacağız? Bir soru alacağız arkadaşlar. Hadi şimdi videomuza geçelim. Evet, ilk örneğimizle başlıyoruz. Şimdi X, Y, Z cisimleri dengede ise potansiyel enerjileri arasındaki ilişki nasıldır demiş. Şimdi tabii ki burada dengede ise ne olması gerekiyor? Bak, gerekiyor. Bakıyorum hemen. T ip gerilmesi, iki T ip gerilmesi, üç T ip gerilmesi. Peki ip gerilmeleri ne demekti? Buradaki cismin ağırlığıyla doğru orantılıydı. Ne yapıyorum hemen? Buradaki gerilmemiz T kadarsa ben bunun kütlesine ne yazabilirim? M yazabilirim. Buradaki gerilmemiz iki T ise bunun kütlesine ne yazabilirim? iki M yazabilirim. Buradaki küt-, e, ip gerilmesi üç T ise bunun da kütlesine ne yazarım? üç M yazarım. Daha sonra bize ne demiş tabii ki? Potansiyel enerjileri arasındaki ilişkiyi sormuş. Hemen ne yapıyorum? Potansiyel enerjinin formülü neydi tabii ki? M G H. M kütleydi, G yer çekimiydi. H da neydi arkadaşlar? Tabii ki yükseklikti. Hemen geldik birinciyi yazıyorum. Yazıyorum diyorum ki E X eşittir. X'in kütlesi bir M. G zaten sabit. H'ımız ise üç H. O zaman ben buna ne yazarım? üç E yazarım. Devam ediyoruz. Hemen Y'yi hesaplayalım. Bu sefer diyorum ki Y'nin enerjisi ne kadar acaba? Y'nin kütlesi iki M. G sabit zaten. H'ımız ise kaç H? üç H. iki kere üç ne yaptı? altı. O zaman bunun enerjisi nedir tabii ki? altı E'dir. Daha sonra Z'nin enerjisini hesaplayalım. E Z eşittir. Z'nin kütlesi üç M. G zaten sabit. Yüksekliğimiz ise iki H. üç kere iki ne yapar yine? altı E yapar. Gördüğünüz gibi Y ve Z'nin enerjileri eşit. X'in enerjisi ise onlardan daha az çıktı. O zaman ne yapıyorum? Y'nin enerjisi Z'ye eşit. O da büyüktür ne yapıyorum? X'in enerjisinden ve sıradaki soruya geçiyoruz. Evet, bir diğer sorumuz. X, Y, Z cisimlerinin kinetik enerjileri arasındaki ilişki nasıldır? Bu tarz sorularda neyi istiyordur sizden? Büyükten küçüğe ya da küçükten büyüğe doğru sıralamanızı istiyordur. Hemen bakacağız. Öncelikle tabii ki ne yapacağız? Kinetik enerjinin formülü. Kinetik enerjinin formülünü yazıyorum. E K eşittir bir bölü iki M V kare. M burada kütleydi. V ise neydi arkadaşlar? Hızıydı. Hemen bakıyorum birincisine. X cismi. X için yazayım. E X eşittir bir bölü iki sabit zaten. Kütlemiz burada yazılmış. dört M çarpı hızımız burada V'dir. O zaman V kare.
dördü ikiye böldüğümüzde burada ne çıkar tabii ki? iki E'lik bir enerji çıktı. Sonra geldim Y'ye bakıyorum. Y'nin enerjisini hesaplarken bir bölü iki zaten formülde var. Kütlemiz iki M. Hızımız ise ikinin karesi arkadaşlar. iki V'nin karesi ne yapar? dört V kare. Sonra ne oldu buradan? Bu ikiler birbirini götürdü. Şöyle geriye ne kaldı? dört. Demek ki bunun enerjisi neymiş? dört E'ymiş. Devam ediyoruz. Sonra Z cisminin enerjisini hesaplamaya geldi. bir bölü iki çarpı kütlemiz M çarpı hızımız üç V. üç V'nin karesini alacağız ama unutmuyoruz. Karesini aldığımız için üç V'nin karesi dokuz V kare yapar. Peki dokuzu ikiye böldüğümüzde ne yapacak? dört buçuk E yapar. O zaman en çok enerjiye sahip olan kimdir? Z. Sonra kimdir? Y. Sonra kimdir? X. Nasıl yazıyorum? Z büyüktür Y'den. Y de büyüktür arkadaşlar X'ten diye yazıyoruz. Ve hemen sıradaki sorumuza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer soruyla hemen bakıyoruz. dört kilogram kütleli bir cisim sürtünmeli zeminde sekiz metre ilerlerken cisim üzerinde yapılan net iş kaç jüldür demiş tabii ki. Şimdi buraya bakacağız. Cismi çeken bir otuz Newton'luk kuvvetimiz var. sekiz metrelik yer değiştirme yapacak. Sürtünme katsayısına kadar sıfır virgül beş. Devam ediyoruz o zaman. Şimdi baktığımızda tabii ki cismin ağırlığı ne kadardır aşağı doğru? Yer çekimi on olduğu için onla çarpıyorum ve kırk Newton olarak buluyorum. Daha sonra etkiye karşı ne vardı? Tepki vardı tabii ki. Tepkimiz de burada kırka eşittir. Peki cisim sağ tarafa doğru çekildiğine göre sürtünme ne tarafa doğrudur? Zıt yöndedir tabii ki. Hemen sürtünmeyi ne yapacağız? Hesaplayacağız. Sürtünmeyi hesaplıyorum. Peki acaba sürtünmenin formülü neydi arkadaşlar? K çarpı N. K dediğimiz sürtünme katsayısıydı. Getirdim yerine yazıyorum. sıfır virgül beş. Tepki kuvvetimiz kırk idi. Onu da yerine yazdım. Ve bu sıfırlar birbirini götürdü. dört kere beş ne yapar? yirmi Newton. O zaman ne yaptık? Sürtünme kuvvetini yirmi Newton bulduk. Peki şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi bize neyi sormuş? Net işi. Net işi bulmak için ne yapmamız gerekiyor? Net iş eşittir net kuvvet çarpı yer değiştirme. Peki bakıyorum. Net kuvveti bulmak için zıt yöndeki kuvvetleri birbirinden ne yapacağız? Çıkartacağız. Çıkardığımızda otuz eksi yirmi çarpı. Yer değiştirmemiz kaç? sekiz. O zaman burası ne yapar tabii ki? on çarpı sekizden seksen joule yapar. Demek ki net işimiz ne kadarmış? seksen joule. E hocam bize kuvvetin yaptığı işi sorsaydı ne derdik? Kuvvetle yolu çarpardık. Sürtünmenin yaptığı işi sorsaydı ne yapacaktık? Sürtünme kuvvetiyle yolu çarpacaktık. Yani ne yapacağız arkadaşlar? Bize hangi kuvvet sorulmuşsa, hangi iş sorulmuşsa onun kuvvetiyle onun yolunu çarpacağız ve bu şekilde ne yapacağız? İşimizi bulacağız arkadaşlar. Hemen sıradaki soruya geçelim.
Evet, bir diğer soru. K noktasından serbest bırakılan iki kilogram kütleli cisim L noktasından hangi hızla geçer demiş ve yer çekimini on kabul etmişiz arkadaşlar. Şimdi bu cisim yüksekteyken hangi enerjisi vardır? Potansiyel enerjisi vardır. Burada tabii ki sürtünmesiz dememiz gerekiyordu. Sürtünmesiz. Devam edelim. Şimdi baktığımızda bunun burada nesi var? Bir potansiyel enerjisi var. Peki bu cismi serbest bıraktığımızda gitgide ne yapacak? Hızlanacak. Tam buradan geçerken tabii ki belli bir hızı olacak. Hızı olduğu için de hangi enerjisi vardır bunun? Tabii ki kinetik enerjisi var. Peki potansiyel enerji burada neye dönüşmüş olacak arkadaşlar? Kinetiğe dönüşmüş olacak. Ortamda sürtünme yok ise ne yapıyordu? Mekanik enerji korunuyordu. Yani enerji arkadaşlar yoktan var edilemez, vardan da yok edilemez ama ne yapılabilir? Dönüştürülebilir. Hemen geliyorum. Diyorum ki potansiyel enerji eşittir kinetik enerji. Potansiyelin formülünü yazıyorum. M G H. Kinetiğin formülünü yazıyorum. bir bölü iki M V kare. Şimdi verilenleri yerine yazacağız. Şimdi kütlemiz iki. Yerine yazdım. Yer çekimini sürekli on alıyoruz zaten. H dediğimiz şey kırk beş metre eşittir bir bölü iki. Kütlemiz iki idi ama hızımızı bilmiyoruz. Hızımızın karesini sormuş. Daha sonra ne yapıyoruz tabii ki arkadaşlar? Bakın buradaki bu ikiler birbirini götürdü. Peki buraya baktığım zaman dört yüz elli iki ile çarptığım zaman dokuz yüz. dokuz yüz eşittir V kare. Peki neyin karesi dokuz yüzdür? Tabii ki otuz. O zaman hızımız nedir arkadaşlar? otuz metre bölü saniye diyoruz. Ve hemen sıradaki sorumuza ne yapalım? Geçelim. Evet, bir diğer sorumuz. Türdeş silindirik cismin kütlesi otuz kilogram ise potansiyel enerjisi kaç jüldür demiş arkadaşlar. Tabii ki buraya baktığımızda sonuçta bu cisim yerde ama arkadaşlar cismin belli bir yüksekliği var. Ne yapacağız peki biz burada? Köşegenlerinin kesim noktasından ne yapıyorum? Orta noktasını hesaplıyorum arkadaşlar. Bakın toplamı yirmi metre yükseklikse bunun yüksekliğini hesaplarken ne yapıyorum arkadaşlar? Türdeş olduğu için tabii ki tam orta noktasından hesaplıyorum. O zaman bunun yerden yüksekliği kaç metreye çıkacaktır? Tabii ki on metre çıkacaktır. Potansiyel enerjinin formülü neydi? M G H. Peki kütlemizi vermiş bize kaç kilogram? otuz kilogram yazdım. Yer çekimini her zaman kaç alıyoruz? on. Yüksekliğimiz kaç? O da on. Peki bunları çarptığımızda ne yapar tabii ki? üç bin joule yapar. Gördüğünüz gibi demek ki yerde olan durgun bir cismin eğer belli bir yüksekliği varsa, yüksekliği verilmişse onu ne yapıyoruz tabii ki? Türdeş olduğu için orta noktasından aşağı doğru yüksekliğini buluyoruz. Hemen devam edelim.
Evet, bir diğer soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümleleri doğruysa D, yanlış ise Y yazınız demiş. Hemen bakıyoruz. Enerjinin birimi Joule'dür. Tabii ki Joule'dur arkadaşlar. Doğru. Jeotermal enerji yenilenemez enerji kaynağıdır. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Jeotermal enerji yer altından çıkan sıcak su kaynağıydı arkadaşlar ve tamamen doğal, yani yenilenebilirdi. Ne yapıyoruz o zaman biz buna? Yanlış diyoruz. Sırt çantası ile düz yolda yürüyen kadın fiziksel anlamda iş yapmıştır diyor. Fiziksel anlamda iş yapması için ne gerekiyordu arkadaşlar? E, yol ile kuvvet birbirine ne olmayacak tabii ki? Dik olmayacak. O zaman bakıyoruz, sırt çantamızda uyguladığımız kuvvet yukarı doğrudur ama ilerlediğimiz yol ileri doğrudur arkadaşlar. Yani doksan derece. Şöyle düşünebiliriz. E, sırt çantasına uyguladığımız kuvvet artı y yönünde, ilerlediğimiz yol ise artı x yönünde arkadaşlar. doksan derece olduğu için iş yapılmaz. Fiziksel anlamda iş yapılmaz. Bu nedir arkadaşlar? Yanlış bir cümledir. Birim zamanda yapılan işe güç denir arkadaşlar. Doğrudur. Kimin daha güçlü olduğunu belirlemek için ne yapıyoruz? Kim daha çok aynı sürede daha çok iş yaparsa. Ortam sürtünmesiz ise mekanik enerji korunur. Onu az önceki soruda zaten söylemiştik arkadaşlar. Sürtünme yok ise ne yapmıyordu? Enerji e, azalmıyordu. Azalmıyordu derken arkadaşlar kinetik potansiyeli ya da potansiyel kinetiğe ne yapıyordu? Dönüşüyordu. Devam edelim hemen. Evet. elli santigrat derece olarak ölçülen odanın sıcaklığı kaç Fahrenheit olarak ölçülür arkadaşlar? Burada bir termometre çevirme sorusu var. Hemen ne yapıyorum? Tabii ki bir Celsius termometresini neye çevireceğiz? Fahrenheit'e çevireceğiz. F eksi otuz iki bölü yüz seksen formülünü kullanacağız. Şimdi Celsius'la ne kadar ölçülmüş? elli ölçülmüş. O zaman yazıyorum. elli bölü yüz eşittir F eksi otuz iki bölü yüz seksen. Bakın bunu yazdıktan sonra benim fizikle olan işim bitti. Artık geriye ne başlıyor tabii ki? Matematik başlıyor arkadaşlar. Hemen sadeleştirmeleri yapıyorum. elliye böldüm bir, elliye böldüm iki. Karşılıklı olarak ikiye böldüm bir, ikiye böldüm. Burası ne yapar? doksan. doksanı karşıya, bunu buraya attığımız zaman ne oluyor tabii ki? F eksi otuz iki eşittir doksan çıkar. F'i yalnız bırakacağız. Bunu buraya atınca artı diye geçer. O zaman topladığımızda ne yapar? Tabii ki yüz yirmi iki derece yapar. Demek ki elli santigrat derece olarak ölçülen odanın sıcaklığı Fahrenheit ile ölçülseydi yüz yirmi iki derece çıkacaktı arkadaşlar. Hemen devam edelim. Isı ve sıcaklık arasındaki farkları yazınız demiş arkadaşlar. Gördüğümüz gibi tamamen klasik tarzda bir soru, bilgi sorusu. Ne yapıyorum hemen? Ben de diyorum ki bu tarafa ısıyı, bu tarafa da ne yapayım şöyle? Sıcaklık ile ilgili bildiğimiz kavramları yazalım. Aklımıza ne geliyorsa tabii ki yazabiliriz. Çünkü belli başlı şeyleri sormamış. Diyor ki arasındaki farkları yazınız. Şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim. Mesela ısı enerjidir.
Ama sıcaklık enerji değildir. Enerji değildir. Bu birinci fark. Devam ediyoruz. Isı ne ile gösteriliyordu? Isı Q ile gösterilir. Sıcaklık ise ne ile gösterilir arkadaşlar? Büyük T ile gösterilir. Devam ediyoruz. Peki ısının birimi nedir arkadaşlar? Bakın birimi, birimi kalori. Sıcaklığın birimini ise S I birim sisteminde ne kabul ediyoruz arkadaşlar? Tabii ki Kelvin, birimi Kelvin'dir diyoruz. Bakın başka bir farklılık. Devam ediyoruz. Mesela sıcaklık arkadaşlar temel büyüklüktür. Temeldir. Bu nedir arkadaşlar? Temel olmadığına göre türetilmiş. Türetilmiş. Peki ne yapıyorum? Başka bir olay. Mesela sıcaklık ölçülebilir. Ölçülebilir. Ama arkadaşlar bu ne yapıyor tabii ki? Ölçülemez. Peki ne yapıyoruz? Devam ediyorum. Başka bir şeyler var mı diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu neyle ölçülür tabii ki? Termometre ile ölçülür. Onu yazabiliriz. Termometre ile ölçülür. Yazabiliriz. Evet, bu şekilde arkadaşlar ne yaptık? Isı ve sıcaklık arasındaki farkları yazdık. Tabii ki yazılıda hepsi aklınıza gelmeyebilir ama gelebildiği kadar ne yapacağız arkadaşlar? Yazacağız. Hemen devam ediyoruz. Evet, bir diğer sorumuz. beş kilogram kütleli cismin ivmesi kaç metre bölü saniye kare olur arkadaşlar? Bu tabii ki kuvvet hareket konusundaki e, özellikle Newton hareket yasalarında F eşittir M A'dan neyi buluyorduk? Cisimlerin ivmesini buluyorduk. Onunla alakalı bir tane soru. Bir de sürtünme kuvveti var soruda, dikkat ediyoruz. Şimdi sürtünmeli bir zeminde sürtünme katsayımız sıfır virgül iki. beş kilogram cismin aşağı doğru ağırlığı ne yapar? elli Newton. Etkiye karşı tepki, tepkimiz de burada ne yapacaktır? Tabii ki elli yapacaktır. Kutu sağ tarafa doğru çekiliyorsa sürtünme ne tarafa doğrudur? Sol tarafa doğrudur. O zaman hemen ne yapalım? Tabii ki sürtünmeyi hesaplayalım. Sürtünme eşittir diyoruz. K çarpı M. Daha sonra K sürtünme katsayımız nedir? sıfır virgül iki çarpı tepki kuvvetimiz nedir? elli. Şöyle gösteriyoruz. Sıfırlar birbirini götürdüğünde iki kere beş ne yapar? on Newton yapar. Sürtünme kuvvetimizin büyüklüğü on. Bu tarafa doğru ne var arkadaşlar? kırk var. Şimdi ivmeyi bulmak için, ivmeyi bulmak için Newton hareket yasasını kullanacağız. Neydi? F eşittir M çarpı A. Şimdi F'i yazarken tabii ki net kuvveti yazacağız arkadaşlar. kırktan onu ne yapacağız? Çıkartacağız. kırk eksi on eşittir. Kütlemiz beş kilogram çarpı A deriz arkadaşlar. O zaman otuz eşittir beş tane A ise otuzu beşe böldüğümüzde A eşittir altı metre bölü saniye kare yapar. Hemen ne yapalım? Devam edelim.
Evet, bir diğer sorumuza bakıyoruz. X termometresi var. Bir de burada Celsius termometresi var arkadaşlar. Ve bir grafik çizilmiş burada. Diyor ki X ve Celsius termometresi arasındaki ilişkiyi gösteren grafiğe göre suyun kaynama sıcaklığı yüz santigrat derece kaç X olarak ölçülür demiş. Şimdi buraya baktığımızda ne yapacağız hemen tabii ki benzerlik kuracağız arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Hemen ne yapıyorum? Celsius'ta tabii ki yüz derece şöyle gösterelim. Bakın Celsius'ta yüz derece. Acaba X termometresinde kaça denk geliyor? Onu bilmiyoruz. Daha sonra diyorum ki bakın burası yirmi. Görüyorsunuz buranın uzunluğu yirmi. Şuranın uzunluğu ise kime eşittir arkadaşlar? X'e. Buraya da X diyorum. Daha sonra ne yapıyorum? Bakın buranın uzunluğu kaç? otuz. Buranın uzunluğu kaç tabii ki? yüz. Şöyle gösterdim. Peki ne yapacağız burada? Hemen oran orantı yapacağız arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Buranın şuraya oranı yani otuz bölü yüz yazıyorum. otuz bölü yüz eşittir. yirminin kaça oranı? X'e oranı. Yazıyorum. yirminin X'e oranı. Şimdi bu oran orantıya baktığımızda ne yapacağız tabii ki? Şuradaki sıfır, şuradaki sıfırı ne yapar? Götürür. Tabii ki x'i karşıya atıyorum. X eşittir. yüzü karşıya attım. iki yüz bölü ne gelecektir arkadaşlar? üç. iki yüz bölü üç, bu da yaklaşık olarak neye denk geliyor arkadaşlar? Tabii ki altmış kaçtır? altmış altı, altmış yediye denk gelir arkadaşlar. altmış yedi dereceye ne yapıyor? Denk geliyor yaklaşık olarak. Bunu öyle kesirli de ne yapabiliriz tabii ki? Yazılı da bırakabiliriz arkadaşlar. Evet, bu bizim son sorumuzdu arkadaşlar. Şimdiden hepinize yazılıda başarılar diliyorum. Ve tabii ki şimdi videomuzu bitirirken ne diyoruz arkadaşlar? Başarım merkezinden artı bir soru için ne yapıyoruz? Bağlanıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Herkese merhabalar. Atakent Başarı Merkezi'nden sizin için iş güç enerjiyle ilgili bir soru seçtim. Ve bu sorunun çözümünü sizlerle beraber yapalım. Oyuncak bir arabamız var. kırk Newton'luk kuvvetin etkisinde sürtünme kuvvetinin sabit ve dört Newton olduğu yatay bir masada elli santimetre yer değiştiriyor. Buna göre kırk Newton'luk kuvvetin, sürtünme kuvvetinin ve net kuvvetin yaptığı işleri sizlerle beraber bulalım. İlk önce kırk Newton'luk kuvvetin yaptığı işi bulalım. İş güç enerjide en önemli formülümüz iş formülü. O da iş eşittir kuvvet çarpı yol idi. Kuvvet çarpı yolun birimi joule ve bu birim içerisinde kuvvetin birimi Newton, yolun birimi de metredir. Bu soruda dikkat edeceğimiz en önemli olay elli santimetre olarak verilmiş yer değiştirme. elli santimetreyi biz metreye çevirerek işlemi devam ettireceğiz. İşimizi hemen yazıyorum. F'imiz kırk Newton, Çarpı yolumuz elli santimetreyi metreye çeviriyoruz. elli santimetre metreye çevirmiş hali sıfır virgül beş metredir. Buradan da yaptığımız iş yirmi joule olarak bulunur. F kuvvetinin yaptığı işi yirmi joule olarak bulduk. Şimdi gelelim sürtünme kuvvetinin yaptığı işe. Sürtünme kuvvetimiz sabit ve dört Newton değerindeydi ve hareket yönünün her zaman tersi yönündedir. Sürtünme kuvveti için de ayrı bir iş denklemi kurmamız gerekecek. Buraya sürtünme kuvvetinin yaptığı işi belirtmek için V S yazdım. Eşittir F sürtünme çarpı yine aldığı yol. Sürtünme kuvvetinin yaptığı işi hemen yazıyorum. dört Newton'luk bir kuvvetim vardı. Aldığı yolu yine metre cinsinden yazacağız. sıfır virgül beş metre. Buradan da iki joule olarak sürtünme kuvvetinin yaptığı işi bulacağız. Son olarak net kuvvetin yaptığı iş bize soruluyor. Net kuvvetin yaptığı iş toplam kuvvetin yaptığı iştir. Kuvvetler birbirine zıt yönde olduğu için net kuvvetimiz iki kuvveti farkıdır. Yapılan işi yazalım. Net eşittir F net çarpı X. Net kuvvetimiz ne olacak? kırk Newton eksi dört Newton, otuz altı Newton çarpı sıfır virgül beş metre. Yine alınan yol metre cinsinden yazılacak. Buradan da net kuvvetin yaptığı iş on sekiz joule olarak bulunur.